Bir telefon etsek mi?
Bundan hoşlanmazlar. Kendileri aramak isterler. Benim ömrüm böyle geçti biliyor musun?
Çok zor olmalı.
Her an ölümün nefesini ensende hissetmek. Epeydir unutmuşum bu duyguyu.
Kemal abi yolda geliyor.
Ne oldu anlatsanıza.
Bombayı buldular.
Kızlar ne haldeydi kim bilir.
Vallahi onların durumu bizden iyiydi.
Hatta bombayı filan aramışlar bizi beklerken.
İçerideler mi Ekrem?
Evet abi.
Buyur abi.
Çocuklar, çocuklar bu Meral yılanı yine kuş olup uçtu.
Yapma abi ya. Da sana uğraşacağız bu kadınla.
Öyle görünüyor Ekrem. Nasılsın Yılmaz? Kızlar iyi mi?
İyiler abi. İkisi de çok cesurdu vallahi.
Çay demlemiştim, şimdi size iyi gelir.
Hem de nasıl. Dur sana yardım edeyim.
Ben de bir su içeyim.
Canan, artık suratını asma. Bak yanındayım işte. Ne yapsaydım peki? Ben olmasam olur muydu bu iş?
Sen olmasan ben de olmazdım Kemal.
Ama bak ben yanındayım. Her zamanki gibi.
Bundan sonra da olacak mısın?
Benim niyetim bu. Ama belli mi olur?
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.